Arkadaşlar, e, Çay Petrol'den ayrıldım. Ayrılma sebebim sözlü müdahaleler fiili müdahalelere dönmek üzereydi. Pompacının biri olaya dahil oldu. Hemen oradan e, birini daha çağırdılar. Kendilerine kim olduğunu yetkili mi? Yetkili misin dedim. Muhasebeciyim dedi. Öyle deyince yetkili varsa konuşurum dedim. Seninle de muhatap olmuyorum dedim. Bu arada e, videom kapandı. Ben kapatmadım arkadaşlar. E, hafızada yer olmadığı için kapandı videom. Durmuş yani. Ben durduğunu sonradan fark ettim. E, kayda devam etmiştim oysa ki. E, şimdi yer açtım biraz. E, video sildim, kayıt sildim eskilerden. Arkadaşlar, insanlar suçlu oldukları zaman e, ya çoğalarak suçluluklarını gizlemeye çalışıyorlar ya da seslerini yükselterek karşısındaki kişiyi sindirmeye çalışıyorlar. Bu e, cahil toplulukta, cahil topluluklarda oluyor maalesef. E, arada bir bu tip durumlarla da karşılaşıyoruz. E, tek olduğunuz zaman maalesef bu gibi durumlarla daha sık karşılaşıyorsunuz. E, iki, üç ya da dört beş kişisiniz. E, bu gibi durumlara kolay kolay e, bu, bu gibi durumlarla kolay kolay karşılaşmazsınız. Çünkü insanlar e, <clears throat> baskın gelemeyecekleri için size, kalabalık olduğu için baskın gelemeyecekleri için e, <clears throat> biraz da esnek davranıyorlar, esniyorlar gibi gibi. Her neyse, e, işin özeti, ben bundan sonra Lukoil'den benzin almıyorum. Yetkililer e, illaki rastlarlar bir yerlerde bu videoya. E, yani hakkınızı arayın arkadaşlar. Her yerde arayın. E, ya ben ben benden sonraki e, önemli değil. Bana ne ya, babamın oğlu mu demeyin arkadaşlar. Evet, senden sonrakine de yapılacak bu. Sana yapıldıysa senden sonrakine de yapılacak. Senden sonraki de babanın oğlu. Çünkü dün Mehmet benden sonraki babamın oğlu mu ya bana ne demişti. Hakkını savunmamıştı. Şimdi sen Ahmet'in oğlusun. Sana yapılıyor aynı haksızlık. Sen de benden sonraki babamın oğlu mu dersen yarın da yine Mehmet amcanın oğluna yapılacak. Dolayısıyla biz toplum olarak hakkımızı aramazsak sürekli bizim çocuklarımıza, bizim evlatlarımıza bu cahil topluluklar tarafından haksızlıklar yapılır arkadaşlar. Onun haricinde E, tabii ki Rize halkının hepsi böyle demiyorum. E, kesinlikle. Ondan önce bir yere gittim, yemek yedim. Benle e, çok yakından ilgilendi mekan sahibi. E, bayağı bir sohbet etti. Hatta benim vaktim yoktu. Ben duramadım. Sohbet etmek istedi. Biraz ettik. E, arkadaşlar e, bizim insanlarımız e, gerçekten çok cana yakın, misafirperver e, bir milletiz biz. Türk'ü olsun, Kürt'ü olsun, Laz'ı olsun hiç fark etmez. E, iki sokak arkada yemek yedim. Mekan sahibi benim e, gezgin olduğumu anladı. Sordu, konuştuk, tanıştık. Sohbet ettik. Gidebileceğim yerler hakkında fikir verdi bana. E, iki sokak sonrasında petrol aldım. E, benzin aldım petrol istasyonundan. Depomu doldurdum. Orada da böyle bir durumla karşılaştım. Olabiliyor. E, ve yayınlayacağımı söyledim. Yayınlayacağım arkadaşlar. Benden sonraki babamın oğlu değil ya, bana ne demeyeceğim arkadaşlar. Yayınlayacağım. Ee, izleyenler olur. Lukoil'in e, oranın sahibi izleyebilir. Lukoil temsilcileri izleyebilir. Birileri onlara müdahale etsin. E, ben o kadar çok petrole girdim. Çok yakın alakalarla karşılaştım arkadaşlar. İnan, inanılır gibi değil yani. E, çünkü çok uzak yerlere gittim İstanbul'dan. Şaşırıyorlardı yani. Pompacı plakayı girecek, otuz dördü görünce İstanbul'dan mı geliyorsun? Evet diyorum, şaşırıyor. Yani ben Ege'yi Akdeniz'i bitirdim öyle geliyorum diyorum. Daha da çok şaşırıyor. E, çay söyleyeyim diyor, yemek söyleyeyim diyor, misafir edeyim diyor arkadaşlar. E, ama burada farklı bir durum yaşadık. Olsun, e, olabilir. Moralimizi bozmayacağız. Ülkemizi seviyoruz. Ülkemizin insanlarını seviyoruz. E, aklıma da başka bir şey gelmiyor. E, hava kararmak üzere, hala çadır kuracak bir yer bulamadım. Bakıyorum arkadaşlar, Trabzon'dayım şu an. Rize'yi bitirdim. Trabzon'dayım. Trabzon'dan Samsun'a doğru gideceğim. Ee, bir yerlerde bulurum inşallah. Allah büyük. Allah yardım eder. Bir yerlere bir çadır atarım ümidiyle yoluma devam ediyorum. Görüşmek üzere.